Öncelikle arkadaşlarımıza hayırlı olsun diyoruz ama bir sene oldu. Bunlar emekli memekli değil, ineklemeye yatmışlar biraz yerine. Şimdi insanın emeklisi olmaz. Beyni çalıştığı müddetçe üretmesi lazım. Onun için de bilakis İsmail kardeşimin, Metin kardeşimin emekli olduklarına inanmıyorum. Her şart altında bir şeyler üretebileceğine, insanlığa bir şeyler katabileceğine canı yürekten katılıyorum. Yani yeni hayatlarında da bilakis de şimdi babası rahatsız, ona da geçmiş olsun diyoruz değil mi? Yanlış değilse. Allah şifa versin. Yani yeni hayatlarında başarılar, uzun ömürler diyelim. Yani emekli olmak demek illa ölüme yaklaşmak demek değildir. Bu Türkiye şartlarında böyle. Ben sizin bunu yırtacağınızı, çünkü aşağı yukarı biz de Petkim'den ayrılalı bir emekli gibi algılandık ama insan ilişkileri, sosyal ilişkiler insanlara yaşama azmi veriyor. Sizlerde de bu olduğu için bilakis de buraya herkes büyük bir arkadaşlık grubu içerisinde geldiler. Onlara da teşekkür ediyoruz. Herkese de iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum.
Mete kardeşimize de hediyesini vermek üzere Ahmet Ateş Bey'i ben mikrofonu veriyorum.
Herkese iyi akşamlar. Emekli olan arkadaşlara bundan sonra önümüzdeki 35-40 seneyi sağlıkla geçirsinler temenni ediyorum. Ya senin adına.
Arkadaşlarımızın hiçbirini bırakmıyoruz. Hediyelerimiz devam edecek. Hediyelerimiz devam edecek. İsmail kardeşimize ikinci hediyesini vermek üzere Ege Bey'i ben mikrofonu veriyorum ve günün anlamını içeren birkaç cümlelik konuşma rica ediyorum.
İsmail'in emekli oluşu duygulandırdı hepimizi. Neşe kaynağı olan biri olarak tanıdım ben İsmail'i. <laughs> O açıdan ama emeklilik her şeyin sonu değil. Biz de 4-5 sene evvel emekli olduk. Gayet güzel, hayatımızdan memnunuz. O açıdan bundan sonraki hayatında da aynı şekilde başarılı ve sağlıklı devam etmesini diliyorum.
Mete kardeşimizin ikinci hediyesini de Emin Bey abimize mikrofonu veriyorum.
Evet, ben de arkadaşlarla aynı şeyleri söyleyeceğim. Emeklilik tabii yolun sonu değil. Aslında pek çok şeyin başlangıcı. Mesela balık tutmanın, torun büyütmenin, onu parka götürmenin, bunların çok daha farklı insanlara kazandırdığı duygular var. Torun o kadar önemliymiş ki duyuyoruz yani. Torun için her şeyi yapıyor insanlar. Mete kardeşime de, ben tabii İsmail kardeşime de aynı duygularla bundan sonraki yaşamlarında mutluluklar, huzur, sağlıklı bir yaşam diliyorum.
Bitmedi. Bitmedi. Şimdi bu güzel günümüze katılmakla bize onur veren Rayhan Türkgözü kardeşimizi ben mikrofona davet etmek istiyorum. Rayhan Bey'i alkışlıyoruz. Kendisini bir hediye vermekle değil de günün anlamını içeren çok çalışkan, çok cesur bir mühendis kardeşimizi günün anlamını içeren birkaç cümle rica ediyorum.
Herkese iyi akşamlar. Aslında gerekenlerin hepsini abilerimiz söyledi. Ben İsmail abiye, Mete abiye tanışmaktan çok memnun oldum. Görev almaktan memnun oldum. İnşallah onlar da memnun olmuşlar bizler çalışmaktan. Ben hayatlarında başarılar diliyorum. Bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyorum. Emeklilik hayatlarında başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Emekli olan arkadaşlarımıza da emeklilikleri hayırlı, uğurlu olsun. Bundan sonra kazançları eşleriyle, çocuklarıyla, torunlarıyla, damatlarıyla, kızlarıyla güle güle yaşamak, sağlıklı harcamak nasip etsin diyorum. Bu arada Şerif kardeşimize de hoş geldin diyorum. Çok teşekkür ederiz. Bir dakika.
Ben İsmail kardeşimle ilgili bir şey söylemek istiyorum. <laughs> Şimdi biz uzun süre İsmail'le aynı ünitedeydik ama valla pek birlikte çalışma fırsatımız <laughs> olmadı. Bir iki bakım duruşu dışında.
Çünkü adam hep meşguldü. Ya işverenle toplantıda, ya şubede arkadaşlarıyla toplantıda, ya kurultayda, yani ya bilmem nerede grev <laughs> bilemiyorum. Ya başka bir yerde grev gözcülüğü yaparken veya bir yerdeki hak mücadelesinde çadırda erzak dağıtırken ya yani ama ben İsmail'i en çok nerede hatırlıyorum ve hatırlayacağım. O bizim eski zamanlarda sık sık oluyordu. Toplu sözleşmenin zora girdiği zamanlar. Gece gündüz demeden o yemekhanelerde yatmalar, arabalarda yatmalar. Yani o emek mücadelesinin öncülüğünü yapan bir kişi olarak ben hatırlıyorum, hatırlayacağım. Şimdiden sonra da yani hiç sanmıyorum balık tutmaya gideceğini. Çünkü son gördüm internette Manisa Organize Sanayi'de bir grev gözcülüğü mü yapıyordu, bekçiliği mi yapıyordu, ne yapıyorduysa. Sanırım hayat böyle devam edecek. Bu yani hak mücadelesinde, emek mücadelesinde onun hep çalışanların, ezilenlerin yanında olacağına eminim. Bundan sonraki yaşamında başarılar, huzur diliyorum.
Ben de Petkim'in özelleşmeden önceki son idari işler müdürü olarak İsmail'e ve sendikaya ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü işçi işveren ilişkileri yönetim bazında belki de işçilerin haricinde tek kapsam dışına Petrol İş'in plaket verdiği herhalde kişi biziz. Bunu da sağ olsun İsmail ve diğer bütün yönetici arkadaşlar tarafından olmuştu. Yani onları minnetle anıyorum. Hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bitmedi. Buradaki arkadaşlarımı hiçbirini yerine göndermeden, şimdi bunca güzel konuşmadan sonra İsmail kardeşimize mikrofonu vermeden, Mete kardeşimize mikrofonu vermeden olur mu?
Sevgili arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim, ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Buraya kadar geldiniz. Bu emeklilik yemeğini hep beraber birlikte olmakta çok gurur duyuyorum, çok onur duyuyorum. Sevgili arkadaşlar, yaklaşık 31 yıllık yaşamımızda elimizden geldiğince İskender Büyükçolak, İbrahim Doğangül, bu arkadaşlarımla beraber sendikal faaliyete başladığım günden bu tarafa gücüm yettiğince ve sınıf mücadelesini anlayabildiğim kadarıyla hayata geçirmeye çalıştım. Zaman zaman üzdük, zaman zaman ağız dolusu kahkaha attık. Elbette emeklilik yaşamın sonu değil. Ben şu anda DİSK Gıda İş Sendikası'nın Manisa Turgutlu'da bir tavuk fabrikasında örgütlenme çalışmaları yapıyoruz ve oradayız. Çünkü ayakta ölmek gibi bir niyet içerisindeyiz. Adam gibi yaşamanın yolu oradan geçiyor. Herkes bildiği işi en iyi şekilde bu toplumda yapmak zorundadır. Ama hiç unutmayın sevgili kardeşlerim, bu tür faaliyetler Suriye'de olmaz, Irak'ta olmaz, Libya'da olmaz, kardeş kavgasının sürdüğü ülkelerde bu tür şeyler olmaz. Barış ve kardeşliğin tesis edildiği yerlerde ancak bu tür faaliyetler verilebilir. Kardeşlerinizin öldürüldüğü yerde ağız dolusu kahkaha atamazsınız. Atarsanız kardeşlerinize yazık edersiniz. Ne yapıp yapıp bu ülkenin misak-ı milli sınırlarının bölünmemesiyle ilgili çaba içerisinde olmaz isek şayet, bir Suriye'ye, bir Irak'a dönersek bir daha emekli gecesi yapamayız. Ağız dolusu kahkaha atamayız. Sevdiklerimize ulaşamayız. Ben barış ve kardeşlik dediğimden dolayı PKK'lı damgasını yiyen bir insanım. Hayatım boyunca PKK ile hiçbir bağım olmamıştır. Olmaz da olamaz da. Ama kardeşlik, dostluk, misak-ı milli sınırları ve barış bu ülke için acil ihtiyaçtır. Tekavüt arkadaşlarım. İtirazını burada söyle istersen Mehmet. Emekli arkadaşlar, çok, çok özür dilerim Mehmet, hatırlattığından dolayı. İşte bizim komite böyle çalışıyordu zaten. Birbirimizin eksiğini tamamlamak için komite üyesi hemen hatırlatıyordu. Biz de doğrudan en az hata yapmaya çalışıyorduk. Çok iyi yaptın. Emekli arkadaşlarım. Bakın devlet bizim maaşı kesemez anasını satayım. Garanti cepte.
Sağlık da olursa şayet, ölmezsek, Silivri adam gibi insanların gittiği yer neresiyse oraya gideriz. Ama adam gibi adamların. Silivri, Metris, Buca, Ulucanlar fark etmez. Ama ne olur çocuklarınız için kardeşlik ve barış duygularını hayata geçirmek için ne olur el ele verin. Çünkü çocuğunuzun ne kadar okuması, ne kadar iyi okursa okusun inanın okula gönderecek durumda olmazsınız. Hepinizin yanaklarından öpüyorum ama Haşmet abimin iki yanağından öpüyorum.
Bitmedi. Bitmedi. İsmail kardeşimize duygularını anlattığı için teşekkür ederek. Mete kardeşimin benim yanımda bir artı değeri var, apayrı. Çünkü yıllarca beraber vardiya tuttum. Mete yanındaysa 1-0 öndesin kardeşim. Ben bunu yaşayarak öğrendim. Her zaman %51 derler ya. Hani Mustafa Denizli'nin tabiridir bu. 1-0 önde. Ben şimdi bu güzel gününde onun adına, İsmail adına düzenlenen güzel günde, emekli yemeğinde onun da söyleyeceği birkaç cümle olacağını düşünerek Mete kardeşime mikrofonu veriyorum.
Değerli arkadaşlarım, öncelikle bu geceyi tertipleyen arkadaşlarım ve gelen arkadaşlarıma herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii İsmail'den sonra konuşmak biraz zor olur. İsmail'in söylediklerini beni söylemiş kabul edin. Artı bir şey daha söylememe müsaade edin. Hayatta insanlar iki çeşittir. Bir tanesi selvi ağacı gibi dalları göğe bakar, bazıları söğüt ağacı gibi dalları yere bakar. Bunlar öldükleri zaman da aynıdırlar. Hepimizin selvi ağacı gibi dalları göğe bakan insanlar olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bitmedi. Ben bu güzel günde su arıtma olur da içinde İskender Büyükçolak olmaz mı? Ben İskender kardeşimizi rica ediyorum, rica ediyorum. Bu kadar arkadaşlarımız adına alkışlarımızla mikrofona davet etmek istiyorum. İskender Başkanımızı. Bu lokalin kurulmasında temelinden bugüne kadar emeği vardır arkadaşlar. Hiç unutmadık. Lütfen.
Türkü söylemeyeceksin diyor arkadaşımız da. Keşke İbrahim kardeşimiz olsaydı güzel türküler söylerdi burada ama maalesef yok. Arkadaşlar biraz hastayım.
Bu arada sesim de çok kötü. Özür diliyorum. Arkadaşlarımızın söylediği gibi hayatımızın önemli dönüm noktaları var. Bir tanesi de emeklilik. İşte doğduk, biraz büyüdük, okula başladık, okulumuz bitti. Askerliğimizi yaptık, efendime söyleyeyim, evlendik, çocuğumuz oldu. Bunların hepsi de hayatımızın önemli dönüm noktaları. Hangisi hayatımızı daha çok değiştirdi derseniz, kendim için söylüyorum bunu, sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama benim hayatımı en çok etkileyen hem duygusal anlamıyla hem düşünsel anlamıyla emeklilik oldu. Neden? Kendimi hayatın birazcık kenarında hissetmeye başladım. Arkadaşımız İsmail özellikle şimdi ülkenin ve dünyanın politik ortamı ve buna ilişkin sadece insan olmaktan kaynaklı sorumluluklarımızdan bahsetti. İşte o güçsüzlük duygusu o sorumluluğumuzu yerine getirmeye de engel oluyor. Ben kendi adıma televizyonda artık haberleri izleyememeye başladım. Yani kendimi ruhsal anlamda sağlıklı olarak nitelendiremiyorum. Türkiye'yi ruh hastası haline getirdiler. Çalışma hayatımız boyunca sonuna kadar bir şeye güvendik biz. Hem kendimize hem yanı başımızdaki insanlara. Dolayısıyla bunun üzerinden örgütlü gücümüze inandık. Bu örgütlü güce olan inancımız aslında bizim ciddi bir gücümüzdü. Kendi ruhsal gücümüz de aynı zamanda. Daha emekli olduk gittik. Hani dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e uzanıp Akdeniz'e uzanan bir mızrak başı gibi diyor şair. Biz de bir yerlerden dört nala geldik. Dört nalada darmadağın olduk gittik. Örgütlülüğümüzü dağıttık. Keşke, keşke onu arıyoruz. O örgütlü gücümüz bugün var olsa. Sendikal mücadeleden yine bahsetti arkadaşlarımız. Sendikal mücadelede önümüze ekonomik haklarımızı, ekonomik anlamda ortak çıkarlarımızı koyduğumuzda mücadelenin içerisinde yer aldık. Ama politik ve ideolojik anlamda bir arada olmayı hiçbir zaman beceremedik. Keşke şu emeklilik sonrasında yaşadığımız ve bizdeki yıkıntıya neden olan, ben bu kendi adıma yıkıntıyı görüyorum, kendimde görüyorum. Bu keşke bize politik ve ideolojik anlamda şu ülkenin sorunlarıyla İsmail kardeşimin söylediği gibi biraz daha ilgili olmak, biraz daha artık birçok sorumluluktan kurtulmuş insanlarız ama o mücadelenin kenarından köşesinden tutma gücünü vermiş olsa keşke diyorum. Hayatımın en büyük keşkelerinden bir tanesi de budur. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Arkadaşlarıma da, emekli olan arkadaşlarımız, sevdiğimiz, saydığımız arkadaşlarımız her ikisi de. Tabii ki emeklilik sonrasında birbirimizin değerini çok daha iyi anlıyoruz. Çok daha fazla arıyoruz dostlarımızı, arkadaşlarımızı. Bu arkadaşlarımıza da bundan sonraki yaşantılarında demin söylediğim gibi önemli bir dönüm noktası olan bu yaşantıda, bu hayatta, bu yaşantıda ayakta kalabilme gücü diliyorum.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Bitti demeden önce bu konuşmacı arkadaşlarımız İsmail'in, Mete'nin, İskender kardeşimizin konuşmalarından sonra İsmail abimize, Emin abimize, Ege abimize son bir kez daha varsa konuşmaları için mikrofon vermek istiyorum. Değilse kendilerini yerlerine alkışlarla uğurlarken bir başka arkadaşıma mikrofonu vereceğim. Rica etti çünkü. Hakan Poyraz kardeşimiz SSK Hastanesi konusunda birkaç cümle konuşmak istediğini rica etti. Kendisine mikrofonu veriyorum.
Evet, saygıdeğer arkadaşlar, hepiniz benden çok büyüksünüz. Şunu söylemek istiyorum. İsmail Başkanımı biz beyaz gömlekler olarak Petkim'in özelleştirmesine kısmen kendi çapımızda karşı durmaya çalıştık. O dönemde İsmail Başkanımız ve işte diğer çalışma arkadaşları bize son derece destekte bulundular. Ben İsmail Başkanımın çok kaliteli bir insan olduğunu, çok değerli bir insan olduğunu, bu konuşma ve teşekkür etme gereğini duyduğum için bir söz hakkı almak istedim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Çok sağ olun.
Hakan kardeşime katkılarından dolayı, güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Anılarını paylaştığı için. Son bir kez de İsmail ve Mete kardeşime söyleyecekleri bir şey varsa diye.
Arkadaşlar iyi seneler diliyorum.
İyi seneler. Ben de sizlere iyi yıllar, iyi seneler dilemek istiyorum. Bundan sonra emekli olacak Su Arıtma camiasından emekli var mı diye bakıyorum ki var, inşallah başka bir arkadaşımızın emekli yemeğinde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Ve